Aslen ben k***yim. Üç aracı, üç b***cı, iki biracı emir ve görüşlerinde hazır kaptanım.
Teşekkürler asker.
Sol. Nasılsınız torbacılar? Sol. Nasılsınız iyi torbacılar? Sol. Burnunuzdan çekin. Aferin bölük. Go go go.
Smoke weed every day.
Yaklaş yaklaş, mikrofona yaklaş yaklaş, sesim geliyor arkadaşlar, ses ses ses.
Sesim geliyor mu? Ses ses ses.
Şimdi alanın derinliklerine indik kardeşim. Kaptan Stafford'la Immortal Elo'ya doğru yolculuktayız. Şu an Immortal'dayız. Yani meyve tabaklarının yedinci bölümündeyiz. Immortal'lar nasıl oynuyor? Meyve tabağı var mı? Infolar nasıl? Bunlarda Platin var abi, Gold'im var abi, şu iyim var. Immortal'larda adam orada amına koyun başımıza falan yapıyorsunuz. O yüzden size şimdi T R Immortal'larını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu serilerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. elli binde de güzel bir içeriğimiz var. Onu da söyleyeyim yani, çok tatlı. Bak elli bine doğru adım adım hadi. Adım yok, koşalım biraz hadi beyler, hızlan. Oo, oo, oo. Hadi beyler kırk iki bin ne lan oğlum, ayıplıyorlar lan bizi. Oğlum bu adam da bir tane doblo almasın mı? Bu adam pikniğe çıkmasın mı? He? Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada da güzel toplu çekilişler falan, toplu sohbetler falan yapmayı düşünüyoruz yakın zamanlarda. Discord'da da gelin, aşağıya linki koydum yorumlara. Hadi bakayım ha. Ih hadi. Ih lan, ih lan kardeş oğlum, gelin lan oğlum, beni hasta etmeyin bak. Evet hemen entry kilitlenmiş. Diğer entry gösteriliyor. Bir sova var, bir tane de Killjoy var. Buraya ne alınır? Biz T R girmedik mi? T R girdik oğlum, niye yabancı şey yazıyorsun amına? We need to smoke guys. Yeah man, we need to smoke.
Peki Raze yerine Sage alman yok mu kanka?
Bizim ne biçim bir kompumuz oldu ya?
Yok kanka.
Bu ne biçim komp oğlum?
Ya ona göre Killjoy almayacağım. Sen Killjoy'suz da sıkıntı yani.
Al al. T R'de zaten herkes entry, boş ver al kanka. Şimdi arkadaşlar ben Brimstone oynarken bir tane line-up'ım var. O da şuraya, tamam mı?
Burası.
Beta'dan beri o line-up'ım var benim, tamam mı? Yani ben smoke main'dim eskiden. Size de biraz e, smoke böyle içini dışını göstereyim. Artık T R'de smoke oynayın kardeşim ya. Yani
Brimstone benle gelsene longa kanka.
geleyim hayatım, ayıp ediyorsun. Eğer B oynayacaksak default smoke'larımız var. Atacağınız B smoke'ları şu.
Burası. Burası.
Şu smoke'lar. Tamam mı kardeşim? Bunu unutmayın. B smoke'ları bunlar. Ve armor full skill yapıyoruz. Bir tane smoke alamıyoruz, olsun. Önden böyle pike bakıyoruz. Bakalım ne var yok. Selamun aleyküm. Niyetimiz çalı çırpmak değil.
Pikliyor.
Ben smoke'ları atıyorum giderken böyle.
Duman atıyorum.
O biraz gap olmuş olabilir. Hiç sıkıntı yok.
Side side.
Tam alnını.
Var.
Ananı sik. Aa, çıktı çıktı backside. Infonuzu verin arkadaşlar sövüşmeden önce. Aha.
Çıktı side.
Ah ah. Enti de çok entry verdik ya bir tık orada. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama ben bir vurdum. Reis iki vurdu. Geri takım nerede? Oğlum o Hookah mesela oyunu orada kilitledi, biliyor musunuz mu?
Açılmalarını bekliyor.
He açılan. <laughs> Ulan ya. Ses detonör olan insanlara çok gülüyorum ben. Mesela şuradan kimse piklemiyor ya, işte o beni tedirgin ediyor. Bırak bak geldi geldi.
Shift bassana.
Düşman yerde.
Bir tane daha var burada.
Gel.
Trakar.
Gel. Gel aslan gel.
Gel amcık gel. Aa vurun onu. Onu vurun, ele aldık.
La.
Şakası ne olacak? Has siktir be.
Lan.
Her siktir lan yavşak. Senin lan ananı avradını sikerim lan.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan ulan ulan. Olanmayı vursak var ya bir tık almış gibiydik de enti. Güzel eko.
Ya çantanı da senin de şimdi yeter ya.
Ha, adam alt F dört çekti lan.
Ben de seni amına koyayım, bloklayamadım diye adamı kaçırdım.
Bekle. <laughs> Adam alt F dört çekti amına koyayım. M MK yaktım. Var mı? Arka. Mouse'u düşürdüm gene amına koyayım. T P lan abi, hiç zorlama çünkü on sekiz canım var. Ay be şak tüt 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 tüt. Orba alacaktım da siktir et, zaman kaybetmeyelim ya. Şöyle. Böyle mesela bizim çocuk C T aldı ya. Hemen Heaven C T yapıyoruz burayı. Hop tık. Çocuk alt F dört attı sinirden amına koyayım. Daha yeni mouse'uma bir şeyler oldu arkadaşlar. Bilmiyorum, anlamadım ben de. Anlamadık biz de. Beni biliyor, seni bilmiyor. Çözmüyor çözmüyor. Helal, nice. Güzel bait attık bizimkine. Bu baitleri yapın abi. İlla siz vuracaksınız diye bir şey yok. Adamınıza bait atın.
Bundan sonra en arkada oynayacak.
Ha oyna yarram, çocuğa ne trip atıyorsun?
Oğlum mal mısın amına koyayım?
Allah.
Adamı kaçırdım bir de mal mal al.
Ya at bakayım, uçurmuyorum. Adamın önüne attın aptal.
Oğlum uç, uçurmuyor mu dedim?
Hava drop atar mısın?
Amına kodumun salı. Adamın önüne attın diyor. Adam kaçıyor amına koyayım.
Spike atsana bana.
Al kanka, neredesin?
Ay
Galiba meyve tabakları da bulduk arkadaşlar. Ama ama ben sprey indiriyorum oraya ya.
Lambada rey.
Ne yapıyor takım?
Bekleyin kanka arkada, tamam.
Tamam, biz meyve tabaklarını aramazken bulduk yani beyler. Normal hardcore bir maç atacaktık. Meyve tabağını aramazken bulduk yani, inanılmaz. Aha. Aha geldi site. Yalandan çözüşün. Aha. Ay. Aha. Aha. Hadi lan. Bu nasıl birebir? Hayır. Hadi. Haydi. Enti.
Nice try.
Enti, enti.
Jet avel misin evladım? Niye arkada bekliyorsun? Beyinsiz orospu çocuğu sen.
El başında arkada bekle diyen adam niye arkada bekliyorsun diye ağlıyor.
Lan arkada bekle diye kim dedi sana? Mal mısın? Gerizekalı.
Ya.
Adam rekabetçi trip atmaya girmiş.
O kadar gerginim ki kanka. O kadar elim titriyor ki şu an.
Arkada oynayacağımı söyledim.
Elin mi titriyor?
Sövmeden edemiyorum.
Yerlerde.
Andreon, Andreon.
Geldi ananı s**. Helal.
İkisi de B'de.
Oy helal. Long'da long'da. Guardian ne güzelmiş lan. Asil Guardian'a benziyor amına. Helal Sova, eline sağlık. T P Can Jet seni. Nonni çocuk Jet in my team amına koyayım.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Evet, domalın.
Oo, işte buna kaza derim. Buranın önüne bir smoke atayım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Burası. Gökte ne var?
Salaklar eli nasıl sattılar, nasıl sattılar.
La, şey var hala bu kadar.
Aldım Spike'ı, çıkalım. Info var mı diğerinin? Helal.
Diğeri A'daydı Viper.
A mı?
Helal lan sana Sova.
Pe A'da perdesi vardı.
Tamam. Gel gidiyorum ben.
Evet A'da.
Gel gel.
Nonni çocuk Viper.
Long Long geliyor.
Long long long. Helal.
Nice, eline sağlık. Koya da bir smoke şöyle. Şuraya bir molly. Burası smoke'lu. Kardeşim bak öyle sıkma. Bir tane sıkarım. Aklın şaşar. Hookah. Hookah beni nasıl vuruyor? Aha çok iyi.
Ultin var, sen ultini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. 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 Hayır.
Aa,
yüz kırk altı vurmuşum kanka.
Enti enti. Senin hep böyle unlucky oluyor ya. Smoke attık beyler, gelin siz de.
Ee, el, Elbow'da elli beş vurdum. Elbow'da elli beş e, Viper.
Bendeymiş.
Var.
T P.
Bir tane T P, T P geldi.
Bir canım var.
Jet T P geldi Sage.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, koruyun beni. Açık kurayım dedim. O beni vurmaz dedim. Bizimki korur dedim. Korumadı.
Bir düşman kaldı.
Sıkıntı oldu. Hadi hookah.
Helal.
Helal.
Biz de sadece eko alıyoruz ya bir de.
Jet bana drop atsana.
Jet droplasana kardeş. Lan at yarrağı droplasana.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kardeşim ne piko? Hayırdır? Bana öyle yengeç mengeç gelme. Kafanı kırarım ha valla. Nice oğlum.
Çıktı City çıktı.
Bir düşman kaldı.
Ay be şak tut tut tut. Ekolara da nasıl koşuyorum var ya belli değil ha. Valla bu ekoları böyle alırım altıma ezerim yani, ısırırım yani, böyle dişlerim.
Ananı kırayım Turan. Anana senin çaplak vurayım be.
Gelin ha oynayalım. Lambaya direkt ultileyim oynayalım. Hop lambayı aldık mesela. Güzel, enterimiz de var.
Anlatamıyorum.
Ben, ama ben ama ben ölmeyeyim böyle. Koy reisi. La oğlum la la. Aha. Duvarı kırdım kalkarken amına koyayım.
Oğlum bu, bu silah rakip Jet'in şerefidir.
B.
Bu adamda Radiant uğru var amına.
Nice.
Helal lan. Oo, karşımıza Radiant geldi hemen tokat ink. Tokat shake.
Yanlışlıkla Q attım.
Dönseniz ha ya, bu mal lurkledi.
Vay babaannesine tövbe estağfurullah.
Spike B'de düştü.
<laughs> Vay baba amına koyayım. <laughs> Evet, takımımıza regl erkek geldi, sona kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, mükemmel bir jet player. Oh wow wow.
Ya böyle mallar niye var ya?
Mamacita. Kanka yani regl erkek dedikleri ya işte bu amına koyayım, regl erkek.
Taraf değiştiriliyor.
Sana yemin ederim ya.
Çocuk trip atmaya girmiş rankada.
Ya hiç sorma ya. Bu mala ben bir de smoke oynuyorum. Bir bu mala Sage falan oynuyoruz yani, öyle diyeyim.
Ben ne yaptım lan?
Yok bu mala bu mala Sage oynuyoruz dedim yani, bu mala yardım ediyoruz anlamında.
Ha.
Sen çok elin ayağın titremişsen bir.
Kanka ben oynayamıyorum ya.
La boş ver oğlum ya.
Kötüyüm.
La oynayamasam bile yani en azından konuşuyoruz, anladın mı? Ha, bu mal.
Kanka sal sal. Oğlum veletli bak, ben geçen gün velet bir tane velet yüzünden beş gün ranked banı yedim. Ama nasıl bütün aile değerlerini bırakmadım.
<laughs> Jett'in canı az.
B'de düştü.
Çok iyi.
Jett'in canı az.
Ya senin amına koyayım. Duvara mining atıyorum, geliyor beni bekliyor, vuruyor.
Lan şeyde doksan dokuz bir adamın canı bir.
Helal, eline sağlık.
Adama doksan dokuz vurdum ya.
Nice. Nasıl becerdin oğlum doksan dokuz?
Vallahi nasıl, ben de bilmiyorum nasıl becerdim.
<laughs> Benim şu an aklım başka yerde. Şu an meyve tabağı düştü, anladın mı? Tabağıma bir tane avokado düştü, ananas düştü. Ee, şurada base'de bekliyor, onu yedim. Base'de bekliyor o yüzden. Bana buradan bir tane vurursan anana vururum. Ananı ısırayım Turan.
Bana Radiant.
Bir düşman kaldı.
Baby shark tut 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 baby.
Spike A'da düştü.
Helal kanka, elinize sağlık. Ekolar gene gitti. Ekolar gene gitti ya. Bize bir tane eko yok mu? Ağzımdan böyle tükürükler, monitöre tükürdüm gene bak.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum.
Tamam, benim regl erkek yürüyor. Vurdu regl erkek şortu.
Spike A'da düştü.
Gelin. Gel gel gel. Kuruyor.
Kuruyorlar.
Bir düşman kaldı.
Kuran öldü.
Helal. O da side.
O da short.
Spike A'da düştü.
Helal lan.
Helal lan.
Be.
Gördüm, hemen bir tane vuruyorum, geri çekiliyorum. Çünkü niye? Spektrum var. Eller göte girmesin, anladın mı kardeşim? Bu short'ta mı kaydı ya? Öyle bir şey duydum ama. Orası.
Short'ta biri sıkıyordu lan.
A P alayım mı?
Hadi sonunda killing one.
Al al.
One killing sonunda ya. Uuu, anomali mi? Ne diyorsun? Ben kaçar.
Onu. Hook'a giriyor iki. iki.
Hadi ne var?
Side'da diğeri.
Helal.
City yaklaşıyor bu.
Beraber oynayalım beraber.
Son otuz saniye.
Uzun. Bir tane side içi, bir tane de uzun var. Hadi.
Burada Sadip de Sadip.
Bir düşman kaldı.
Neredesin?
Güzel ulti birim.
Eyvallah kanka. Ultiyi koydum orada, onun üstüne attırdım adamlara. İşte birim de böyle. Çılgın bir birim oynayış böyledir yani kardeşim.
Yine helal oğlum.
Bir tane uzun var. Uzun iki.
Sova sen kalsana ya şimdi. Giriyor mu?
Öldü bir.
Sage was short'tu kanka ama dönmüş olabilir.
Urfa'ya şey yapıyorum, ok atıyorum.
Dönmüş olabilir.
İki tane daha var, ikisi de ikisi de. Yani baba orada orb alırsan öperim seni.
Kanka sola ayı alsana. Ben kaldırmaya gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ha helal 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 G G helal oğlum.
G G. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Yani oynamadık oynamadık son round.
Eline sağlık diye küfür etmek isterdim ama edemiyorum.
<laughs> Ban yemiş, akıllanmış. Küfür etmek isterdim, istemiyorum. <laughs>
Bilir misin? Sen biber gazını bilir misin? Sen jopun tadını bilir misin? Söyle, kırık otobüs camı.